Muhterem arkadaşlar, nasıl bir şey yapalım da problemlerimizi kökten çözelim. Yani ben size köprüleri, yolları, işte yapılacak olan barajları anlatsam bunları zaten yapacaktık dersiniz. Ama şimdi Ahmet kardeşimin nasıl iş bulacağını, ona nasıl ihtiyaçlarını gidereceğini sunarsam büyükşehir için en büyük şeyi yapmış oluruz diye düşünüyorum. İşte bunun için sizlere bir sunum hazırladık, İSKİ sunumumuz. Bunun da temel sebebi şudur. Şimdi Ahmet kardeşimin babası diyor ki ben çalışmak istiyorum. Bana iş verin diyor. Bize diyoruz ki maalesef 2,5 milyon kişiye iş veremeyiz. Onları çalıştıramayız. E diyor benim yaşamam lazım. Benim su içmem lazım. Eve gitmem lazım. Ulaşıma ihtiyacım var. Elektriğe ihtiyacım var. Doğalgaza ihtiyacım var. Hadi doğalgazı çözdüm. Ama ben susuz nasıl yaşayacağım? Bugün elektriksiz nasıl yaşayacağım? Belki 10 yıl sonra telefonsuz nasıl yaşayacağım diye bize soracak. İnşallah biz de Büyükşehir'de bu projelerimizle beraber bu problemleri kökten halletmiş olacağız. Şimdi bir insan vücudunun %66'sını su meydana getiriyor. Burada suyun ne kadar önemli bir varlık olduğunu sizlere baştan göstermek için sunuyorum. Bunları muhtemelen biliyorsunuz. Bir insan da bir günde yaklaşık olarak 1,5 litre ve daha fazla olmak üzere su tüketiyor. Bir sonraki televizyonumuza geçersek. Şu anda gelişmekte olan ülkelerin, göremeyen arkadaş var mı? Şöyle, tamam şöyle geleyim ben. Şu anda gelişmekte olan ülkelerdeki %80 hastalıkların sebebi su. Bunları size niye anlatıyorum? Suya ne kadar ihtiyacımız olduğunu sizlere göstermek için. Gelişmekte olan ülkelerin %90'ında su ya direkt nehirlerden alıyor veya arıtma olmaksızın kullanıyor. Yani o bizim Melen Çayı'na gelen, rafting'e gelen arkadaşlar varsa görmüştür. Aynen o şekilde kirli sulardan alıyorlar. Bir sonraki sinevizyona geçelim. Buraları hızlı geçmek zorundayız. Yeryüzünde de yaklaşık %2 olarak iki katı kadar su var. Karaların iki katı kadar suyumuz var. Ama bunun %97,5'u tuzlu. Sadece %2,5'u kullanılabilir. Bir sonraki sinevizyonumuza geçelim. 1,1 milyar insan temiz suya hiç ulaşamıyor. Yani bizim ne kadar büyük bir nimet içinde olduğumuzu size göstermek için. Bu da yaklaşık olarak dünya nüfusunun %20'sine tekabül ediyor. Şimdi geçiyoruz bizim İSKİ projemize bu kısa bilgilendirmeden sonra. Arkadaşlar bu veriler 2010 ve 2011 bütçe performansının İSKİ'nin kendi verileridir, reel verileridir. Gelir olarak İSKİ 2 milyar 705 milyonluk bir bütçe planı yapmış. Bunun 1.11'ini ilk 6 yılda tamamlamış.
Gerçekleşmesi de 1 milyar 319 milyon küsur olarak gerçekleşmiş. Giderleri de aynı şekilde, ben giderlerin tahminlerini söylemiyorum size. Burada 833 milyon olarak da gider gözüküyor. Şimdi bunu bir sonraki şeyde size ifade edeceğim. Burada gelir gider farkımız %58. Yani İSKİ bugün %58 kar ediyor. İlk 6 aylık planımızda. Ve suyun litre fiyatı 3.22 TL. Yaklaşık olarak şu anda biraz daha zam yapmışlar, 3.72 olmuş. Biz tabi resmi verileri kullanmak zorundayız. Bir sonraki sinevizyonumuza geçelim. Bunu inşallah geri döneriz. Şimdi benim Ahmet kardeşimin babası diyor ki ya diyor ben diyor 348.504 kişi İstanbul'da yeşil kartlıyım. Benim param yok ki diyor su alayım. Ya benim param yok, suya ulaşamıyorum. Ve İstanbul'daki işsiz sayısı 492 bin. Bu da resmi bir rakam. Ama bunun İşkur'a hiç bağlı olmayanlar buna dahil değiller. Yani İşkur'a hiç kaydolmamış, ümidini kesmiş kişiler de buna dahil değiller. Burada neyi anlatmak istiyorum? Siz hem insanlara iş veremiyorsunuz, hem de paran yoksa su da alamıyorsun diyorsunuz. Yani biz şu anda yaşadığımız cari sistemde, yaşamış olan sistemde şunu söylüyoruz. Ya yok olacaksın ya köle olacaksın. Köle dahi olamayan bu kadar insan var. Şimdi bu problemi temelden çözmek icap ediyor. Buraya şöyle bir anekdot da ifade etmiş olayım. Bir tane Bulgar profesör diyor ki, bizde diyor eskiden komünizm vardı diyor. O zaman diyor paramız yoktu, mal alamıyorduk. Şimdi malımız var, paramız yok, yine mal alamıyoruz. Şimdi bunlar kapitalizme geçtiler çünkü. Şimdi diyor bizim diyor paramız yok ama malımız var, yine alamıyoruz diyor. Bunu da geçelim. Şimdi burada suya ulaşım insan hakkıdır. En temel noktamız bu. Şimdi biz bu projemizde neyi çözeceğiz? Ona geçiyoruz ve bunu nasıl yapalım? En önemli şey ve bundan sonra bütün ilçelerimiz inşallah bu tür projelere kafalarını yoracaklar. Benden sonraki ilçelerimiz de çok güzel bir hazırlık yapmışlar. Çok fazla vakit almayacağım. 15 dakikada bitireceğiz inşallah. Şimdi her ayın son 5 günü su için ön talep başlatacağız. Ön satış başlatacağız. Diyeceğiz ki kim su almak istiyor? Kartla beraber zaten şu anda kart sisteme geçiliyor. Ne kadar su almak istiyorsun? Havuzu olan, zengin olan, işletmesi olan, parası olan herkes suya talep edecek. Yani bunu fakiri de edecek, zengini de edecek. Zengini çok fazla ederken fakiri ihtiyacı kadarını edecek veya hiç etmeyecek, sabredecek. Bir sonraki ay, geçmiş aydan gelenini kullanacak. Ve biz bu suyu maliyetimizin Maliyetimizin iki katına satacağız. Burada ne ifade ediyorum? Bir önceki sunumda size dedim ki bak %50 kar ediyor İSKİ. %50 kar ediyorsa maliyetimizin iki katına satarsak demek ki bugünkü fiyatı satacağız. Zengin adama ha, yanlış anlamayın. Fakir adama değil. Bu da bugünkü maliyetimizin aynısı olduğunu ifade eder. Zengin, sanayici, iş yeri vesaire. Yani ya ben bununla uğraşamam, suyu bekleyemeyem diyen herkes suyunu alacak, kullanacak. Şimdi bunu da yaklaşık olarak ilk 15 günde satılan miktar örnek olarak 1 milyon metreküp. Bu da İstanbul'daki su tüketimi yaklaşık olarak 1.750 ile 2 milyon metreküptür. Günlük. İlk 15 gün satılan miktar kadar. Yani ne kadar sattık? 1 milyon metreküp su sattık ki bu bir değişkendir. Yani 750 bine de düşebilir, 1,5 milyona da çıkabilir, 1'e de düşebilir. Bu tamamen parametre ile alakalı. Biz burada bir örnek alıyoruz. 1 milyon metreküp su sattık. Bir sonraki sinevizyonumuzda ilk 15 gün satılan miktar örneğin 2 milyon 680 bin metreküp. Bu Ağustos ayı için bir tüketim değeri, ortalama değerimiz. Bunun aynısı kadar bütün halkımıza suyu ücretsiz dağıtacağız. Şimdi biz şöyle düşünün. Bu ürünü 1 liraya mal ediyoruz. Zenginlere 2 liraya sattık. Biz bu ürünü 1 liraya mal ediyoruz. Şu anda da aynı şekilde mal ediliyor. Ve biz bu ürünü 2 liraya sattık. Şimdi bir zararımız var mı? Yok. 1 milyon metreküpü satarken 1 lira kar ettik. Doğru mu? Doğru. Şimdi diyoruz ki bak zekatta ne var? Zekatta diyor ki onların mallarında diyor fakirin hakkı vardır diyor. Sen onlardan al diyor. Şimdi diyoruz ki bak siz bu bütün milletin emeğiyle beraber bu İSKİ'yi yaptınız. Bu suları tüketiyoruz. Hepimizin emeği ortak ama benim param yok. Ahmet amcanın parası yok. E sen buna da bakmak zorundasın. Su insan hakkı. Ölsün mü adam? Koksun mu adam? Bugünkü düzen bu. Bugün şunu şöyle yapıyorlar. Onu da ifade edeyim. Doğalgazda çok tüketen çok ödeyecek. E yok ki adam ödesin. Yok, adam kömüre dönüyor. Kömürden sonra da kafaya sıkıyor, intihar ediyor. Yani bu düzen böyle gitmez. Bu düzen değişmek zorundadır arkadaşlar. Tamamını ücretsiz dağıtım olarak 2 milyon 680 bin metreküp daha ilave ediyoruz. 2009 verilerine göre 4 milyon 363 bin 968 tane abonemiz var. Yani bütün aboneye dağıtıyoruz. Sadece fakir fukaraya değil, hepsini. Bir sonraki sinevizyonumuzda bu da yaklaşık olarak bir abone için 0.37 metreküp ediyor. Arkadaşlar bir hanenin yaklaşık olarak kullandığı metreküp miktarı 200 litre civarındadır günlük. Bu da şunu gösteriyor. Çok iyi bir şekilde herkesin su ihtiyacını giderecek kadar var. Ama şu olacak. İnsanlar israf etmeyecekler. Bir. Çünkü diyecek ki ya ben çok su almayayım, zaten bana ücretsiz su da gelecek. Bu sefer talep düşecek.
Gelen su azalacak. Yani insanlara ulaşan su miktarı azalacak. Bu sefer ya bu ay az su geldi ben daha çok su alayım diyecek zengin. Fakir de diyecek ki ya bana buradan su gelir zaten. Ben daha temkinli, daha az su alayım, daha temkinli kullanayım. Yani nasıl bir sistem kuralım ki hem israf yok olsun hem de insanlar suya ulaşsınlar. Şimdi bedava verseniz adam açar suyu, bugün zaten benim 5 litrem var bunu sonuna kadar kullanayım der. İnsanoğlu akarsu gibidir. Nehir hangi yatağı bulursa o şekilde yol almaya çalışır. Şimdi burada yaklaşık su tüketimimiz 1 milyon 440 bin ile 2 milyon civarındadır. Ve insan başına hesaplarımıza göre bu değişebilir tabii. Çok da önemli değil. 0,37 metreküple 0,61 metreküp su verebiliyoruz. Bunu 5 ile çarptığınız zaman bir hanede 2,5 metreküp civarında bir su eder. Bu da yaklaşık olarak bir hanenin, fakir bir hanenin işini görür. Hiç zam yapmadık. Kar amacı gütmedik. Bakın en önemli şeyimiz İSKİ'yi kar amacı gütmekten çıkartıyoruz. Bunun aynısını doğalgaza da uygulayacağız. Çünkü elektrik büyükşehire bağlı değil. Onu da inşallah hükümete aldıktan sonra. Fakiri sudan mahrum etmedik. Şimdi orada kardeşim dedi ya, biz işte eve ekmek götürmeye arkadaşlar para bulamıyorlar. Abi nasıl Milli Gazete'ye abone olsunlar? İşte inşallah böylece fakir kazandığıyla beraber daha fazla varlık sahibi olmaya çalışacak inşallah. Varlıklı olanı yükselten fiyat ile yok etmeden. Yani çok tüketti adam, o da ha babam ödesin, ha babam ödesin, ha babam ödesin değil. O da normal ve makul şekilde. Bunu da geçelim. Zengin şöyle diyecek, zaten benden ücretsiz su alacağım diyecek. O da itidalli davranacak. Yani israf etmeyecek. Kulu veşrebu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin diyor ayet-i kerime. Siz de israf etmeyeceksiniz ama sistemi de ona göre kuracaksınız. Fakir de sabredelim, az su tüketelim. Yani biz bu ay bir ton su alalım, bize gelenle idare ederiz diyecek. Ya da hiç alamıyorsa Allah ona yardım etsin, bir 15 gün bekleyecek. Devam edeceğiz. Şimdi ikinci konumuz, benim vaktim bitmek üzere çünkü bunlara gelmeyeceği için faizsiz kredileşme sistemi kuracağız Büyükşehir'de. Bu da şöyle, çok kısa bir şekilde 5 dakikayla da bunu anlatayım hemen. Bununla ilgili bir sinevizyon yok. Şimdi arkadaşlar hepiniz bankaya gidiyorsunuz, paranızı veriyorsunuz. Bankada alıyor parayı, sizin babanıza, amcanıza, işletmenize faizli olarak bunu kredi veriyor. Biz şimdi Büyükşehir Belediyesi olarak kredileşme kooperatifi kuracağız ve buna biz üye olacağız. Yani Büyükşehir üye olacak. Halkımıza da diyeceğiz ki sen bunu mahallende, semtinde kur. Sonra sen getir, aldığın paranı, maaşını buraya yatır. Çünkü Büyükşehir var arkasında. Hiç korkmadan gel yatır. Peki nasıl olacak? Sen kaç gün yatırdın paranı? 10 gün. Kaç para yatırdın? 1000 lira. Sana diyoruz ki 20 gün 1000 lira kullanabilirsin faizsiz olarak.
Ama benim daha çok para ihtiyacım var. Olur hay hay. O zaman 10 gün 2000 lira kullan. Getir bize bir teminat. Teminatım yok. Arkadaşın sana güveniyorsa arkadaşının senedini, belgesini al. Yani yatırdığına dair belgesini al. Gel 10 gün daha kullan. Bugünkü temel problem şudur. Bugün insanlar faizli sistemin içinde güya faizsiz bir hayat yaşadıklarını öne sürüyorlar. Ben bu konuya değinemeyeceğimi düşünerek bu konuyla ilgili bir hazırlık yapmadım. Çok detaylı bir konudur. Üçüncü bir konu var. Oradaki resmi ben size gösteremeyeceğim. Şuradan sunayım. Ve insanların üçüncü en büyük problemi ulaşım ve birlikte yaşama problemi büyük şehirler olarak. Bunu da inşallah adil düzene göre 100 daire çözüm ve işsizlik, dönüşüm ve işsizlik projesi olarak yapıyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz bir konut projesi var. 100 daire üzerinde. Bugün hani bir rantsal dönüşüm var ya. Bunun biz hem işsizlik için hem de insanların aynı yerde yaşayabilmelerini. Yani adam Hataylı, Hatay'da yaşamak istiyor ya. Adam Sultanbeyli'nde onun için oturuyor veya da Fatih'te onun için oturuyor. Akrabası, eşi, dostu ya da milli görüşçüleri orada olduğu için oturuyor. Şimdi bu dairedeki temel şeyimiz şu. 10 kat üzerine 10'ar dairelik bir proje bu. Ve bunun altında meskenlerle beraber çalışma yerleri var. Adam diyor ki benim diyor param yok ama çalışmak istiyorum. Biz bunu, insanlar buraya ortak oluyorlar, işletmeye ortak oluyorlar. İşçiler buraya geldiği zaman kira ödemeden üstteki yerde oturuyorlar. Yani üstte onar katlı yerlerde oturuyorlar. Ve her katımızda bir tane mescit var. Sabah, öğle, akşam, ikindi bütün namazlar burada kılınıyor. Her kat için. İşte komünist varsa geliyor komünist de kendi katında kendi sözleşmesiyle oturuyor ya da kendi binasını kuruyor. Müslüman da kendi binasında oturuyor. Böylece sosyal dönüşümü yaşatmadan İstanbul'da kentsel dönüşümün olması mümkün değildir. Bu projelerle alakalı çok fazla vakit olmadığı için şu anda size bir sunum yapamayacağım. Biraz kavanozu böyle dışarıdan yaladık. Balı yemiş sayalım kendimizi. Ben Sultanbeyli'nin güzel sunumu var. Fatih'in, Bağcılar'ın sunumu var. Haklarınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.